This nightmare chose
2024 yılı RPG severler için nasıl geçiyor bilmiyorum ama en azından son 2 seneyi göz önüne alırsak ortalamanın bir tık üzerinde diyebiliriz. Bu videoda bilgisayar, PlayStation 5 ve Xbox Series platformlarında hem hikayesiyle hem de oynanışıyla ön plana çıkan RPG oyunlarına göz atacağız.
Adventure. You'll find your own path as you discover what it means to be You'll explore new regions of Pandora, each with its own unique
Listede herhangi bir sıralama yok, yani birinci veya sonuncu diye bir kavramda olmadığını belirtelim. Ayrıca Baldur's Gate gibi böyle hemen hemen herkesin çokça bildiği oyunları da listeye almadığımı belirtmek istiyorum. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşuna basıp puan verirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Hold fast to your strength of will.
2024'ün sürpriz oyunlarından biri de Banishers oldu. Bu oyunda New Eden kasabasında hayaletlerle savaşan iki hayalet avcısı Antea ve Red'in hikayesini takip ediyoruz. Antea bir görev sırasında trajik bir şekilde ölüp hayalete dönüşüyor. İkili hem Antea'nın lanetini çözmeye çalışırken hem de kasabadaki ruhların huzura kavuşturmak için oldukça çetin bir mücadelenin içerisinde buluyor kendisini. Başarılı aksiyonu ve ortalama sayılacak RPG mekanikleriyle bu yılın sürpriz oyunlarından biri kendisi.
Every bloody time.
Protecting me from the dragon's flames.
You need only believe in your
Uzun yıllardır devamını beklediğim oyunlardan biri de benim için Dragon's Dogma 2 idi.
That begs the question.
Bu fantastik RPG oyununda kendi karakterinizi yaratıp Arisen olarak ejderhaların dünyasını takip ediyoruz. Ejderhayı yok etmek ve kendi kaderinizi yeniden yazmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkmaktayız. Eğer ilk oyunu çok sevdiyseniz bu devam oyunu ilk oyundan daha akıcı mekaniklere ve görselliğe sahip. Kısacası ilk oyunu sevdiyseniz bunu fazlasıyla seveceksiniz. 2024'ün sürpriz Çin oyunu Wukong muhteşem görsel tarzı, RPG mekanikleri ve bol aksiyonu ile göz atmaya değer yapımlardan biri. Oyun, Çin edebiyatının en önemli eserlerinden biri olan Batı'ya yolculuktan esinlenmiş ve bunu çok başarılı bir şekilde oyunculara yansıtıyor. Oyunda Maymun Kral Wukong olarak devasa yaratıklarla savaşıyoruz. Souls benzeri savaş sistemi nedeniyle de herkesin kolay kolay sevebileceği bir oyun değil ama bu türden hoşlanıyorsanız göz atmanız gereken yapımlardan biri.
You do it by choice.
Listeye iki Final Fantasy oyunuyla devam edelim. İlk olarak geçtiğimiz aylarda bilgisayar tarafına da çıkışını gerçekleştiren Final Fantasy 16 RPG yönüyle eleştirilse de hikaye anlatımı ve devasa boss savaşlarıyla oynayan herkesi unutulmaz bir maceraya götürüyor. Valisthea kıtasının iki ulusunun çarpışmasını ve devasa Eikonların savaşı üzerine kurulu olan bu epik hikayede Clive Rosfield'ın trajik yaşamını takip ediyoruz.
Kardeşinin ölümünden sorumlu olan Eikon Ifrit'in peşine düşen Clive, kişisel intikamını takip ederken bir yandan da harika bir hikaye anlatımı bizleri karşılıyor.
Enough of this. I use my talents to my advantage, and you would tell me there is.
What happened to this place?
Final Fantasy 7'nin devamı olan Rebirth, orijinal Final Fantasy severlerin favorisi. Ağır basan RPG dinamikleri, eğlenceli oynanışı, yan görevleri derken uzayıp gidiyor. Oyunda Sephiroth'un büyük planlarını engellemek için Cloud ve arkadaşlarının hikayesi kaldığı yerden devam ediyor. Eğer Final Fantasy 7'yi hiç oynamadıysanız öncelikle ilk oyunu, daha sonrasında Final Fantasy 7 Rebirth'ü kesinlikle oynayın derim. Bağımsız bir oyunla devam edelim istedim. Zira bağımsız yapımlar genel anlamda ortalama işler çıkarsa da Enotria onlardan biri değil. Bazı teknik sorunlara rağmen oynanması oldukça keyifli yapımlardan biri. Kendisi eski İtalya'dan esinlenen bir dünyada geçen aksiyon RPG oyununda hayali bir krallığın lanetini kaldırmaya çalışıyoruz. Mitolojik düşmanlar, zorlu bulmacalarla dolu bu büyüleyici oyunda başarılı atmosferle beraber bu yılın sürpriz yapımlarından biri. Yakuza serisinin yeni oyunu olan bu yapım, Ichiban'ın Japonya yeraltı suç dünyasında tekrardan yükselmeye çalışmasını ele alıyor. Yeni müttefiklerle güçlerini birleştiren Ichiban ayrıca serinin ilk 6 oyunun ana karakteri olan Kiryu'nun hikayesini de oldukça iyi bir şekilde ele almakta. Hem hikayesi hem oynanışı hem de RPG öğeleriyle son yılların en iyi yapımlarından biri.
Clear the air.
Each type of grenade has a limited number of uses, and you can find more grenades by exploring the world. Much like the secondary weapons, you can restore your grenades by resting. The more grenades you pick up, the more you can throw between rests.
Royal magic.
A fortress at the border was raised by a human mere days ago. You can only blame your king's weakness. Who deserves his crown? A man of proven strength!
The people of my land desire a new king, and I shall provide.
Marches forward.
Rise of the Ronin, Souls-like tarzıyla dikkat çeken bir PlayStation 5 özel oyunu. Japonya'nın Meiji döneminde geçen bu açık dünya aksiyon oyununda Ronin olarak Japonya'nın karmaşık siyasi ve sosyal dönüşümüne tanık oluyoruz. Detaylı dövüş sistemi ve geniş keşif imkanı ile beraber başarılı bir RPG deneyimi yaşatıyor bizlere. Görsel olarak öyle aman aman harika değil ama oyunun aksiyon mekanikleri başlı başına çok iyi bir iş çıkartmış durumda diyebilirim. Henüz erken erişim olarak karşımıza çıkan No Rest for the Wicked görsel tarzı ile beni fazlasıyla etkiledi. Gotik bir atmosfer ile oldukça etkileyici görselliğe sahip olan oyun ayrıca güçlü düşmanlarla savaşırken çeşitli görevleri de bir yandan tamamlıyoruz. Derin karakter gelişimi, etkileyici görselliğe sahip. Henüz erken erişim olarak çıkan bu oyun 2024'te göz atmaya değer yapımlardan biri.
God's chosen.
The Thaumaturge, Varşova'da geçen oldukça başarılı bir RPG oyunu. Paranormal güçlere sahip Thaumaturge'lerle hem insani hem de doğaüstü sorunları çözmekte görevliyiz.
The gift of thaumaturgy runs deep in my family. Like my beloved father
Karakterimiz ahlaki seçimler ve güçlerinin getirdiği sorumluluklarla yüzleşirken ayrıca şehirdeki gizemleri de bir yandan çözmeye çalışmaktayız.
There is truly immeasurable curse. Father had his grimoire on at the time of his death.
Başarılı hikayesi ve Varşova'yı harika bir şekilde resmetmesiyle göz atmaya değer RPG oyunlarından biri ve ayrıca oynaması oldukça keyifli yapımlardan biri.
What do you intend to do? Your power is terrifying. Do you know that?
Diablo tarzı oyun arayanlar için o türün en kaliteli oyunlarından biriyle karşınızdayım. Last Epoch, zaman yolculuğu temalı bir aksiyon RPG oyunu olarak öne çıkıyor ve geniş karakter özelleştirme seçenekleriyle derin bir beceri ağacı sunuyor bizlere. Oyunda farklı dönemler arasında yolculuk yaparak, güçlü düşmanlarla savaşırken benzersiz ganimetler toplayarak karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Eğer Diablo 4'ten sıkıldıysanız ya da farklı bir alternatif arıyorsanız Last Epoch'e kesinlikle bir şans verin derim. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.